Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Cuma reyting sonuçlarına geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bir bakalım. Ankette Kasaba Doktoru'nun önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden reytinglere başlayacak olursak Kasaba Doktoru yeni sezon açılışını bu şekilde yaptı. iki altmış dört totalde üçüncü, üç elli sekiz ve üç altmış iki reytingle A B ve A B C birde ikinci sırada yer alıyor. Geçen sezona göre yani çok da yüksek oranlarla başladığı söylenemez. Özellikle hiçbir dizi olarak rakibinin olmadığı bir gündü. Çok da iyi bir başlangıç yaptığını söyleyemeyiz ama kötü de bir başlangıç değil. Bakalım rakipleri gelince nasıl oranlar elde edecek. MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi MasterChef yine tüm gruplarda birinci. dört on bir reytingle totalde dört seksen iki reytingle A B'de, beş yirmi dokuz reyting ise A B C birde bir birinci sırada yer alıyor. Yani klasik olarak birinci sırada yer aldığı günleri geride bırakacak gibi görünüyor. Çünkü yeni sezon dizileri de yavaştan başlamaya başladı. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.